Evet arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün yeni çıkmış 2023 yılı Eylül ayında çıkmış olan bir kitabı anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu tanıtmaya çalışacağım. Muhammet Elçi Hoca'nın Gerçel Matematik adındaki kitabı. 2023-2024 müfredatına uygun bir kitap. Kitabı anlatmadan önce Muhammet Elçi Hoca'dan bahsedeyim. Muhammet Elçi Hoca hani yıllardır YouTube'da ders anlatımları yapan matematik üzerine bir hocamız. Videolarını izleyen zaten kendisini biliyordur. İzlemiyorsanız da mutlaka izleyin. Gerçekten tavsiye ederim. Özellikle DGS, ALES, KPSS hazırlananlar için. Şimdi kitabın içeriğine geçelim. Kitap söylediğim gibi içerik olarak DGS, KPSS, ALES'e uyumlu zaten yazıyor. 1600 sorudan oluşan bir kitap. Videonun tamamını, ya kitabın tamamı pardon, YouTube'da tüm soruları anlatılıyor Muhammed Hoca tarafından. Tek tek tüm soruları oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kitap içinde cevap anahtarı da var. Kitabın şöyle içeriğine geçersek, baskısı çok kaliteli bu arada gerçekten görsel anlamda. Kitabın içeriği renkli. 322 sayfadan oluşan bir kitap. Konular şu şekilde 4 ayrı bölüme dağılmış. İşte sayısal sayılar bölümü, işte ardışık sayılar, temel sayılar vesaire bunlar var. Aynı zamanda işlem yetenek, işte basit eşitsizliklerden oran orantıya kadar problemler var kitabın içinde. Sayı kesirden grafik tablo problemlerine kadar tüm problemleri kapsıyor. Onun haricinde sayısal yetenek, işte kümeler, permütasyon, olasılık vesaire, fonksiyonlar, modüler aritmetik. Kitabın içeriği de renkli, gerçekten görseli güzel. Hani insanı böyle bakarken yormuyor. Şu şekilde bir özet konu anlatımı, yanında hemen örnekleri var. Örneklerde eğer dediğim gibi takılırsanız sorularda, videolardan izleyebilirsiniz. Kitaptaki sorular birebir var bu arada. İşte konuları görüyorsunuz. İşte tek çift konu anlatımı, yanında örnekler. Diğer bir olay, en beğendiğim bence şeylerden biri, kitabın içinde problemlerle alakalı sınav tarzında soruların olması özellikle. Yani normal problemler ve test bölümü haricinde şöyle sınav tadında sayı kesir problemleri diye birkaç tane test de vermiş hoca. Bu bence çok güzel. Yani sınav moduna gerçekten yakın. Kitap dediğim gibi böyle rengarenk. Hani baktığınız zaman hani böyle siyah beyaz kitaplar gibi değil. Baskı kalitesini ben beğendim. Dediğim gibi yani DGS, KPSS, ALES'e hazırlanıyorsanız, hani konuları tek tek başka kitaplardan aramayayım diyorsanız tercih edilebilecek bir kitap. Birçok yerde de satılıyor. Daha önce hocanın kendi sitesinde satılıyordu diğer kitabı ama bu hani Trendyol, kitap seçti galiba. Birkaç farklı yerde internet üzerinde satışı mevcut. Fiyatları da aynı şekilde. Yani tercih edilebilir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Anlatacaklarım bu kadar.